Ses olun. Orada olsun. Çekimde sınırı.
İddialara göre olay Devrek ilçesine bağlı Durupınar köyünde yaşandı. Genç Çiftçi projesinden faydalanan Ercan Arık bir süre önce köydeki evinin yakınına ahır kurarak büyükbaş hayvan beslemeye başladı. Hayvancılık yaparken engellendiğini, araziye elektrik telleri bağlandığını öne süren Arık, mağdur edildiğini söyledi. Ercan Arık, önce hayvanlarının otlatılmasının engellendiğini, sonra ise ahırı kokuyor diye şikayet edildiğini söyledi.
İş yani koku moku değil yani ahırın kokusu mokusu değil. İşi bıraksın, yılsın, genç olarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani işin buraya kadar geleceğini onlar da tahmin etmedi. E, Rabbimin sayesinde bir şeyler yapmaya çalıştık. Oluyor da. Yani oldurmaya da çalışacağız.
Arık şikayetin ardından köye uzmanların gelerek inceleme yaptığını ancak herhangi bir sorun olmadığını söyleyerek şikayet üzerine köye gelen uzmanların incelemesinden alnımızın akıyla çıktık. Kendi köyümde bana yapılmak istenilen her türlü engellemelere rağmen hayvancılık yapmaya, üretmeye devam edeceğim dedi.
En, böyle engellerle karşılaşacağımız aklımıza gelmedi. Yani bize bu şekilde zorluk çıkaracakları hiç aklımıza gelmedi. Yani buraya tel çeken kişi bize dedi ki siz köye geldiniz, köyde boş duruyorsunuz, niye hayvan almıyorsunuz dedi. Ama hayvan aldıktan sonra fındıklığına hayvan girmiş, benim tarlama güvenip de mi hayvan aldınız gibilerinden yani psikolojik baskıya başladılar. Yani iki seneden beri bu psikolojik baskıyla hem uğraşıyoruz hem sıkıntı, yani sıkıntı çekiyoruz. Kokuyor, ahırı kokuyor diye şikayet etmeler mi dersiniz? Yani ineğin şeyinden rahatsız olmalar mı dersiniz? Yani ilçe sağlığa şikayet etmişler. Cuma günü geldiler, onda da aklandık. Yani tutanaklar mevcut. İşimize devam edebilirsiniz. Yani yazısını yazdılar. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani koku rahatsız edecek bir durum da yok. Ahır yani bu sonuçta ahır kokacak.
Hayvanlarının arazide otlamasının engellendiğini öne süren Arık, hayvanların geçişi engellendi. Daha önceden elektrik telleri açık şekilde araziye dikildi. Çocuğumu ve hayvanlarım elektrik çarptı. Biz yüz yüze bakıyoruz diye şikayetçi olmadık. Gerekli yerlere bildirdim. Üzerinde hiçbir önlem levha yok. Ben şehirden köye tarımcılık yapmak, çiftçi olmak için yerleştim ama biz engelleniyoruz. Ahır kokuyor diye şikayet edilince iki bin yirmi üç yılındayız. Bu köye tarım ve hayvancılığı ben getirmedim. Benden başka yapanlar da var dedi.
Bu ahır kokuyor diye şikayet konusuna gelince iki bin yirmi üç yılındayız. Yani bu köye hayvanı ilk ben tanıştırmadım. Herkesin evinin altında hayvan vardı. Herkes hayvana bakıyordu ama ben hayvancılık yapmaya başlayınca bir takım kişiler rahatsız olmaya başladı. Ya da köy işte biz bu işe zaten devlet destekli başladık. Hayvan kredisi kullandık. Devletimiz sağ olsun. Yani bir şeyler yapmaya çalıştık yani genç olarak. Yapıyoruz da. Ya sonuçta biz bir de yerleştikten sonra bu köye bazı şeylere, haksızlıklara dur dediğimiz için Yani usulsüzlüklere dur dediğimiz için yetkililer tarafından önümüze set kurulmaya çalıştı. Gerek aza olsun, gerek muhtarlar olsun. Yani usulsüzlüklere göz yumma, yummadığım için, gerekli hep evrakla konuştuğum için, her şeyi çıkardığım için beni bu köyde barınmamı istemediler. Buradan geçiyorduk işte. Burayı formalite icabı buradan hayvanlarımızı geçirmesinler diye köyün yetkilisi, muhtarı da arkasına alıp, yani burayı kağıt üstünde köyün sakinlerine gidip kiraladık diye burayı kapattılar. Hayvanları buradan geçirmesin diye. Adamın yeriyle, yurduyla hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Buraya doğru tel dikecekti. Yok şu anda. Eksen de var. Hayvanlarımızı da geçiremiyoruz. Yani adamlar teli kopardı diye şu teller kopmuş. Beni savcılığa verdiler. Savcılıktan kovuşturmaya yer yoktur diye aklandığıma dair evraklar elimde. Elektrik teli daha önce buradaydı vatandaşın. Buradan doğru geçiyordu. Ben şikayet ettikten sonra, çocuğumu elektrik çarptıktan sonra, hayvanımı elektrik çarptıktan sonra ben şikayetçi oldum. Baktım iş büyüyecek. Köylük yerdeyiz dedik. Çocuğumuz elektrik çarptıktan sonra yüz yüze bakıyoruz dedik. Şikayetçi olmadık ama yine aynı mevzulara devam ettiler. Gündüz elektrik takmalar, beni hayvanı buradan geçirmesin diye. Ondan sonra ben şikayet ettikten sonra tabela taktılar ama bu tabela olmadı. Buradan da kaldırdılar elektrik telini, şuraya aldılar ama yine açıktı elektrik. Bu şekilde hep belgelerimiz elimizde. Vatandaşın biri kamu arazisine tecavüz etmiş ama köyün azası, muhtarı bunu görmezden geldi. Vatandaş olarak ben dile getirdim ve haklı çıktık. Dün memurlar geldi. Yolun açılması kararına verildi. Yani tecavüz var. Bunu muhtarın azası yapması lazım. Benim değil, vatandaşın değil.
Köy muhtarı M B ise kendisine yöneltilen suçlamaları kabul etmedi. M B, ben kesinlikle bu suçlamaları kabul etmiyorum. Ben ahır kokuyor diye bir şikayet etmedim. Muhtarlıktaki otuzuncu yılım doluyor. Ben hep hizmet etmek için çaba gösterdim. Devrek'te bizim köyün kadar yolları asfalt olan köy yoktur. Sel geldi, yolları mahvetti. Bununla ilgili yazışmalarımızı yaptık. Kadastroda çıkan sonucu bekliyoruz. Ercan Arık'ın iddiaları gerçeği yansıtmıyor. Psikolojik tedavi alması gerekli. Ben gerekli yerlere başvuruda bulunurum. Onaylanırsa yapılır. Elimde benim hakkımda yazmış olduğu mesajlar var. Sadece onunla alakalı savcılığa suç duyurusunda bulundum. Başka hiçbir şekilde şikayet etmedim cümlelerine yer verdi.